Bu aşk bir bahri-ummandır, buna hadd-ü kenar olmaz. Delilim sırrı Kur'an'dır, bunu bilen de ar olmaz. Eğer aşık isen yâre, sakın aldanma ağyâre. Düş İbrahim gibi nare, bu gülşende yanar olmaz. Kıyamazsan baş ucağına, uzak dur, girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir, hiç soran olmaz. Bak şu Mansur'un işine, halkı üşürmüş başına, enel hakkın firaşına düşenlere tımar olmaz. Seyfullah sözünde mesttir, şeyhinden aldığı derstir. Divane ra kalem nistir, ne söylese kınar olmaz.